Şimdi gideyim diyeceğim ama gitmesem daha iyi sanırım. İnsan üzgünken bir de yalnız olunca çok kötü oluyor. Kendimden biliyorum.
Songül. Ya dur kızım, düşüreceksin ulan. İyi misin? İyiyim, iyiyim. Gel oturalım. Cemre, senin neyin var?
Bugün annesiyle babasının evine gitmiş.
Arada bir esiyor böyle. Sonra toparlıyorum. Bana bakma.
Biliyor musun ben sana hediye aldım. Bak.
Bana almadın mı?
Ya kankan alışverişe gidecek, sana hediye almadan dönecek. Oldu canım ya. Kızım tabii ki aldım. Hem de elbise. Hadi git dene bakalım oluyor mu? Tamam. Annenle babanın fotoğrafını çerçeveye koymak isteyeceğini düşündüm.
Çok iyi düşünmüşsün. Çok teşekkür ederim. Canım arkadaşım.
Ne koşuşturuyorsun be yavaş?
Songül bana elbise almış.
Ne o sadaka verir gibi? Gurursuz insan aldın mı bir de?
Saçmalama Meral. Songül benim en iyi arkadaşım.
Yarın öbür gün eskilerini de getirir, onu da giyersin artık. Hazır ol.
Meral, Songül öyle bir insan değil, tamam mı?
Göreceğiz. Neyse.
<laughs> Bak kim geliyor. Ulan kızım seni bile özledim be.
Ya bu saf kadar en iyi arkadaşın olduğunu zannediyor. Şu kızın, yani benim. Kalbinde ne kadar büyük yer kapladığımı şu salağa söyler misin?
<laughs> Kıskandın mı kızım? Bak ben sana hediye aldım.
Bakayım. Canımsın sen ya.
Makyaj malzemesi mi?
E yani.
Çok güzel. Hemen gidip deneyeceğim.
Hadi.
Songül iyi ki buradasın.
Ne oldu Eylül? Otur anlat.
Kader annesinin numarasını bulmamı istedi. Ben de Kemal abinin telefonundan birkaç numara aldım.
İnanmıyorum. Kader sonunda annesini bulacak.
Kemal abi annesi Kader'i istemiyor dedi.
Doğru söylemiş sapık. İsteseydi bırakmazdı.
Şimdi ben bu numaraları Kader'e versem, annesini bulup hayal kırıklığı yaşarsa ne olacak?
Kader bu sefer yıkılır. Yani geri de toplayamayız. Biter.
Vermeyeyim mi yani?
Ya saçmalamayın. Onun bilmeye hakkı var.
Kızım, o da el kadar bebekken annesi onu un çuvallarının arasına bırakmış. Şimdi kapısına gitse, karşısına çıksa ne olacak? Kadın bunu kovacak. Biz bunu arkadaşımıza yapamayız.
Buna siz karar veremezsiniz.
Cemre, Kader bunu kaldıramaz. Geliyor.
Yakışmış mı?
Çok güzel olmuş canım benim.
Teşekkür ederim.